Yani El Cezeri kendi döneminin en önemli mühendisi. Robotiğin ve sibernetiğin babası olarak kabul ediliyor.
Evet. Hı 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 hı.
Robotları bizzat kendi yapıyor ve sibernetik biliyorsunuz güdüm bilim olarak biliniyor.
Hı hı. Sibernetik deyince ben şey yapamadım. Daha Türkçesi güdüm bilim bende var.
Yani kısaca kendi kendine çalışan makineler, kontrol sistemi olan makineler.
Dilimizi koruyalım. Evet. İlham aldığı insanlar var o zaman. Demek kendinden önce bir el veren mi var?
Aslında ilham aldığı birileri var mı bilmiyoruz ama ilham verdiği çok isim var.
A.
Özellikle Rönesans'ta Avrupa'da Leonardo da Vinci'ye ilham kaynağı oluyor.
Leonardo,
Evet.
Michelangelo, Rafael, Donatello diye benim aklımda kalmış. Biri onların hocam
Ninja kaplumbağalardan mı bahsediyorsunuz?
Mançuka kullanıyordu ama Leonardo deyince ben bir anda oraya gittim. Bu Leonardo şey miydi? Mavi bandana var kafasında kılıç kullanan o muydu diye.
Olabilir, çok bilmiyorum ama.
Konudan uzaklaşmayın hocam, rica ediyorum. Çünkü öyle bir tarafınız var. Hemen istiyorsunuz ki konunun dışına çıkayım. Biz biraz daha hocam Leonardo'dan, pardon Cezeri'den. Elimde çünkü kafamı karıştırdınız. Biraz daha Cezeri'den size zahmet devam edelim. Başka neler söyleyeceksiniz bize?
Çok sayıda su saati yapmıştır.
Hı hı.
Ondan sonra mum saati yapmıştır.
Hı hı hı.
Çeşitli robotlar yapmıştır. İşte kan alan, ondan sonra su ikramında bulunan, evet kan alan.
Kan alan. Anladım hocam.
Ondan sonra çeşitli dişliler yapmıştır. Özellikle tabii bizim için olmazsa olmaz bugün sifonu yapmıştır. Evimizin en önemli icatlarından sifon.
Sifon. Hocam çok önemli bir icat ama ben sifonun çalışmasından çok bozulmasıyla çok sık bozulan bir alet. Acaba diyorum hani Cezeri de bunu
El Cezeri yapmadığı için bozuluyordur.
anladım hocam birazcık. Yine mantıktan bence bir tık uzaklaştık. Kusura bakmayın. Benim nezdimde biraz ne söylediğinizi bazen takip edemiyorum.